Sevgili seyirciler, U G P ekranlarına hoş geldiniz. Bugün Epic Games Store e, Cadılar Bayramı indirimlerinde birkaç tane oyun önerisi yapacağız size. En baştan söyleyelim, e, öneriler yüksek ve orta sistem isteyen oyunlar ve de düşük sistem oyunlar olarak ikiye ayırdık. E, zaten videonun şu anda burasında hangi dakikada hangi bölüm başlıyor biz onları yazarız. Onun haricinde eğer ki becerebilirsek tek tek hangi oyunları önerdiğimizde videonun timeline'ına da koymaya çalışacağız ama söz vermiyoruz, onu beceremeyebiliriz. Red Dead Redemption iki. Şimdi videonun geri kalanı boyunca tüm adını söylemek yerine R D R iki deyip geçeceğim çünkü çok uzun bir isim. Ee, bu R D R ikinin zaten kaliteli bir oyun olduğunu söylemeye gerek yok. Ama e, şimdi bu oyunu yüksek ve orta sistem isteyen bölüme koyduk da bu orta sistem e, listenin bu tarafındaki diğer oyunlar için geçerli bir segment. Yani R D R ikiyi oynayacaksanız gene e, kısmen düşük, düşük bir sisteminiz varsa, düşükten kastım bin elli Ti ve civarı ekran kartlarınız varsa oynayabilirsiniz. Ama tam olarak oyunun zevkini al-, almanızı biraz baltalayabilir. Çünkü bazı oyunlarında alameti farikası, güzelliği, ekran gör-, ekrandaki gördüğünüzün hoş gözükmesi ya. R D R iki de biraz öyle bir klasmana giriyor. Ee, şimdi bu oyunu öneriyorum ancak herkese hitap etmeyen bir oyun. Çünkü kimisi diyor ki çok sıkıldım yeter. Kimisi de, e, boş arazilerde gezip kafalarına göre takılmayı seviyor. Yani açık dünya oyunu ama herkese uymayan bir açık dünya oyunu. Oynamadan önce isterseniz YouTube'a girip biraz spoiler yemeden en başlarına bakının. Ona göre karar verin. Ee, ama her türlü Rockstar elinden çıkmış mükemmel bir oyun. Alın oynayın tabii sisteminiz varsa. Control. Control gene yüksek sistem isteyen oyunlardan biri. Ee, aslında yüksek sistem isteyen, e, kısmı şu. Control'ü bu, e, listeye aldık çünkü eğer ki bilgisayarınızda R T X destekli bir ekran kartı varsa, yani minimum iki bin serisi ve daha yük-, daha yüksek bir ekran kartına sahipseniz, e, o zaman bu oyunu almanızı ve oynamanızı öneriyoruz. Çünkü yüz elli lira çok da ucuz bir fiyat değil aslında. Ancak madem ki siz, e, varsayalım ki o bahsettiğimiz gruptansınız. E, gidip de iki bin serisi, üç bin serisi bir ekran kartı almanıza paranız yetti. O sistemin hakkıyla çalıştıracağı, oh iyi ki fazladan para vermişim diyeceği iki üç oyundan biri zaten Control. Şu anda R T X'i adam akıllı destekleyen oyunlar bir elin parmaklarını geçmiyor saysak. Yani Minecraft'ta ve de Control gibi oyunlarda kendini gerçekten hissettiriyor R T X. O yüzden, e, bu oyunu almadan önce yani normal bir sistemde de oynayabilirsiniz. Gene keyif alırsınız. Ama nor-, R T X olmadan oynarsanız oyunun asıl odaklandığı, daha doğrusu oyuna çok daha büyük haz veren kısmı R T X olduğu için orayı kaçırmış olursunuz. Bizim önerimiz R T X'iniz varsa oynayın, yoksa paranızı başka şeye harcayın, daha iyi bir oyun bulabilirsiniz. G T A beş. Evet, T iki bin on üçten kalma bir oyun ama hala da taş gibi bir oyun. Rockstar yapınca, her nasıl az önce R D R ikiyi öv-, övdüysem bunu da aynı şekilde öveceğim. Rockstar yapınca gerçekten düzgün yapıyor. Yani hakkını vermek gerekiyor. Yiğidi öldür, e, hakkını yeme. Ya bu oyun yakın süre içinde bedava dağıtıldı. Ancak bir şekilde bedava dağıtıldığında tutturamadıysanız bu oyunu almanız, bu oyunu almanızı öneririz.
E, ama size şöyle küçük bir e, bilgi vereceğim. Bu herhangi bir illegale teşvik olarak algılamayın ama dediğimiz gibi yakın zamanda bedava dağıtıldığı için bazı manyaklar bu oyunu yirmi tane, elli tane, yüz tane hesap açıp açıp hepsine bedava G T A aldı. Ve de şu anda internette e, içinde G T A olan Epic Games Store hesaplarını satıyorlar. Yani seksen dört lira buna fazla mı? Yok. Yani seksen dört lira hadi herkesin e, çıkarabileceği bir fiyat mı? Değil. Gözünüze tartıp biçmek isteyebilirsiniz. Ama diyorsanız ki ya ben e, işte kod alayım, internetten daha farklı şekilde alışverişlere açayım, biraz bu riski kendim göze alıyorum diyorsanız bence o şekilde almanız sizin cebiniz için daha iyi olacaktır. E, bu arada bu yükselden bahsederken seksen yakın süre içinde Epic Games Store'a Rocket League bedava gelmişti ve de Rocket League'i aldığınızda e, hesabınızda seksen lira üzeri oyunlarda kullanabileceğiniz altmış liralık bir kupon vardı. Eğer ki o kupona sahipseniz yirmi beş lira hiç acımayın. Direkt verin. Çünkü G T A bunun hakkını kat kat verir. Ama kafanızın bir yanında da başka insanlardan hesap almak konusunu bir tartıp biçin. Karar sizin. İyi oyun ama bu işlere bulaşmak istiyor musunuz? Star Wars Jedi Fallen Order. Yani doğru söylemek gerekirse ben çok Star Wars manyağı bir adam değilim. O yüzden yani ben çıkıp da iki yüz lira verir miyim? Vermem. Hadi az önce bahsettiğimiz kuponu da uygulayalım. iki yüz lira altmış daha düşsün. Ee, yüz kırk lira verir miyim? Vermem. Ama bu oyunu koymamızın sebebi şu. Sağ olsun E A, Electronic Arts, e, yıllardır işte para basalım, oyuncular ne yaparsa yapsın umurumuzda değil şeklinde ilerlediği için bok gibi Star Wars oyunları çıkıyor yani. Anlaşalım bu konuda ve de bok gibi çıktığı için de Star Wars fanları bu konuda aç. En son e, hangisiydi? Hmm. Ah, oyunun adını unuttum ama yani bir oyunda artık bu mikrotransaction'ları, oyun içi ödemeleri o kadar fazla abarttılar ki millet çıldırıp da e, oynamam ben senin oyununu deyip kapattıydı. Bu da e, işe yaramış olacak ki E A daha sonrasında bir geri adım atıp Star Wars Jedi Fallen Order'ı e, piyasaya duyurdu ve de yani gerçekten adam akıllı single player'ı olan Star Wars oyunlarında üç tane beş tane var. Yenilerden bahsediyorum. Eski motorları falan bir kenara ayırırsak. Bu işin meraklısıysanız, e, Star Wars gerçekten çok hoşunuza gidiyorsa bir düşünün. Gerçi elinizde çok fazla seçenek de yok. O yüzden yani bunu almayı düşünebilirsiniz. Ayrıca bu oyun şu ana kadarki düştüğü en düşük fiyat zaten iki yüz lira. Yani başka bir yerden almaya çalışsanız gene bundan daha yukarı ya da bununla aynı bir fiyatı vermek zorunda kalacaksınız. Eğer ki kupon uygularsanız alabildiğiniz en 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 düşüğü almış oluyorsunuz. Başka hiçbir yerde yüz kırk liraya satılmadı. O yüzden bir düşünün. Almak isterseniz buyurun. Meraklısına yani. Mafia üç. Şimdi biz sabahtan beri bu oyunları öneriyoruz. Öneriyoruz. Şunu alın, bunu alın falan dedik de. Bu Mafia üç listeye koyduk. Mafia üçü almayın abi. Mafia üç lütfen. E, Mafia üçe ben para vermeyi düşünüyorum. Hadi bir de insanların önerisini dinleyeyim diye bu videoyu geldiyseniz o fikrinizden vazgeçin. Çünkü Mafia üç bok gibi bir oyun. Evet.
Ee, ya Mafya serisini daha önceden oynamışsanız Mafya bir, iki, ben şahsen ikiyi oynadım, biri oynamadım. Ee, çok iyi oyunlar ve de Mafya nasıl diyeyim, serinin adını kötüleyen bir oyun. Yani o kadar dandik ki serinin adını bitirdi neredeyse. Yani buradan gerisi Mafya serisi nasıl şahlanır bilmiyoruz. İleride bunu göreceğiz. Ama Mafya üç sağ olsun elinden gelen ardına koymadı. Ee, bilmiyorum hatırlar mısınız? G T A San Andreas'ta bölge ele geçirme görevleri vardı. Karşı rakip çetelerle beraber bulunduğunuz bölgeyi kendi çetenizi kontrol altına almaya çalışıyordunuz. Bu sistem var ya, sadece bu sistemle yapılmış bir oyun düşünün. Yani düşmanlar var, gidiyorsunuz, vuruyorsunuz onları. Bölge ele geçiriyorsunuz, böyle böyle devam ediyorsunuz. Sadece bunu oynayaraktan elli saat geçirir misiniz abi? Ben geçirmem. İşte Mafya üç de artık yaparken ne düşünmüşler hiçbir fikrim yok. İnsanlar bunu böyle yaparaktan elli saatini geç-, geçirir demiş ki tamamen bunun üzerine bir oyun kurmuş. İlk üç dört saat adam akıllı. Geriye kalan hiçbir şey yok. Dandik mi dandik. Almayın, aldırtmayın. Paranız cebinizde kalsın. otuz iki liraya gidin yemek yiyin. Outer Worlds. Şimdi Outer Worlds biraz e, muammalı olarak bir oyunu, muammalı olarak bu oyunu aldım. Çünkü Outer Worlds yakın sürede çıkmasına rağmen biraz eski tip bir oyun. Hani mesela Skyrim'de bir kapı açıp bir yere girerken mesela yükleme ekranlarıyla falan karşılaşırdınız ya. Yani bu eskiliğini sadece bu şekilde dile getirmek çok e, yüzeysel bir eleştiri olacağını farkındayım da bu sadece bir örnek olsun diye bundan bahsediyorum. Outer Worlds de yani aşağı yukarı öyle tip bir oyun. Sanki on sene önce yayınlanmış, yeni şekilde e, remastered olmuş gibi gözüküyor yani. Grafikleri çok iyi olan bir on sene öncenin oyunu. Ama diyorsanız ki ben rol yapma oyunlarına çok meraklıyım. Rol yapma oyunlarına bayılıyorum. Ve de şu ana kadar her şeyi tükettim. Outer Worlds alınır mı? Alınır. Ama yüz elli liraya alınır mı? Bilmiyorum. E, yüz elli liraya alacak olsanız da size şöyle bir önerimiz olacak. E, şu anda Xbox Game Pass'te ilk ay beş liraydı galiba doğru hatırlıyorsam. İlk ay beş lira, geriye kalan aylarda otuz liralık olarak Xbox Game Pass üyeliği yaptırabilirsiniz. Ve Outer Worlds o Xbox Game Pass üyeliğine dahil. Eğer ki hiç duymadıysanız daha önce Xbox Game Pass nedir? Çok kısa bir özet geçmek gerekirse Netflix nasıl aylık para veriyorsunuz ve de size tüm kütüphanesini açıyorsa Xbox da aynı şeyi yapıyor. Ben aylık size ne bileyim ne kadar para vereceğim. Siz de tüm kütüphanedeki oynaya, oyunları oynayabileceksiniz tarzı bir anlaşmanız var. Outer Worlds o oyunlardan birisi. Yani gidip de otuz lira Xbox, Xbox'a verip milyarlarca oyun arasında Outer Worlds'u da oynamak var. Ve sadece yüz elli liraya Outer Worlds'u almak var. Bence bir Xbox'u düşünün. Metro Exodus. Metro Exodus e, biraz hakkının ya underrated, yabancının underrated dediği bir tabir var ya, hakkını tam alamamış. O tarz bir oyun bence. Çünkü çok iyi bir oyun. Ancak Metro Exodus biraz e, alamet farikası gene R T X olmasından dolayı kontrol gibi.
biraz gölgede kaldı. İnsanlar tarafından yeterince övülmedi. Mesela Maf-, e, Witcher üç çok övülmüş bir oyun. Witcher üçün hakkı verilmiş. Ama Metro Exodus şimdi Witcher'la aynı kalitedir demiyorum. E, ancak çok daha iyi bir oyun olmasına rağmen o kadar fazla övgü toplayamadı. Bence hem Metro serisini oynayın hem de Metro Exodus'a da girişebilirsiniz. Metro Exodus'a, e, Metro serisine girmek istiyorsanız ve de Metro Exodus'a bu kadar yüz lira diye tak diye para vermek istemiyorsanız bir düşünün. Her indirim döneminde gerek Steam'de gerek Humble Bundle'da şurada burada e, tüm Metro oyunları, bundan önceki iki Metro oyunda Rem-, e, Redux, yani Remastered sür-, sürümünün adını Redux olarak değiştirmişler. Redux'lu hali her seferinde yedi, yedişer buçuk liradan or-, indirime sürülür ki Epic Games Store'da şu anda ikisi de indirimde. Önce bir onlara bakın isterseniz. Serinin üçüncü oyunu ol-, olarak buna girmek isteyebilirsiniz. Tak diye yüz lira vermek istemiyorsanız. Çok iyi oyundur ama biraz sisteminiz R T X destekliyorsa ya da en azından R T X desteklese, desteklemese bile çok yüksek F P S değerleri alabil-, a-, alabiliyorsanız normal oyunlarda bunu alın. Çünkü, e, dediğim gibi bazı oyunlar iyi gözüktüğü için kabul ediliyor. Şimdi geçtik düşük sistemli oyunlara. Bad North zamanında Epic Games Store'da bedavaya verilmişti ve de bedavaya, bedavada kaçırdıysanız bence alabilirsiniz. on iki buçuk lira Bad North'un hakkını verir. Ama şöyle bir şeyden bahsetmek istiyorum. Bad North biraz kısa bir oyun. Yani ben bir oyun alayım, e, gideyim o oyuna yirmi, yirmi saat, otuz saat gömeyim diyorsanız Bad North öyle bir oyun değil. beş saatte falan aşağı yukarı bitirirsiniz. Yani on iki buçuk liranın hakkını gayet verir. Ancak şöyle bir önerim olacak. Eğer ki, e, mobil cihazlardan, telefonlardan da oyun oynamayı seviyorsanız, ben o gruptan değilim. Hiç olamadım. Telefonla bir türlü alışamadım. Telefondan da oyun oynamayı seviyorsanız bence Bad North'u mobilden alın. Çünkü Bad North, e, bakınca aslında tam mobil bir oyun gibi gözüküyor. Çok iyi oyundur, on iki buçuk liranın hakkını verir. Galiba mobilde de otuz lira civarı bir fiyatı vardı. Orada daha pahalı. Doğruya doğru. Sherlock Holmes Crimes and Punishment. Şimdi bu uzun uzun adı her seferinde tekrarlamaya, tekrarlamak istemediğim için Sherlock diyeceğim. Birden fazla Sherlock oyunu var bu arada indirimde olan. Onlarla karıştırmayın. Ee, Sherlock Holmes oyunu, ya bu oyunu önermemin sebebi daha önceden Epic Games Store bu oyunu bedava şekilde verdi. Ve de ben bedava bedava diye açtım oynadım. Belki diğer oyunları bu oyuna çok daha iyi olabilir, bir fikrim yok. Ancak bu oyunu oynarken şeyi çok iyi hissettim. Şeyi çok iyi hissettim. Hani bazı oyunlarda sırf etraf dolu gözüksün diye her yere dolap, her yere masa, her yere işte varil, carçurt korlar ya, böyle tüm mekanlar içerisi dışarısı birbirine benzer. Tüm odalar birbirine aynıdır gibi durur. Sherlock Holmes kesinlikle bunu hissettirmiyor. Çevre tasarımı çok iyi olan bir oyun. Yani oyun kültürüm gelişsin, şu konuda iyi oyun hangisidir, bu konuda iyi oyun hangisidir demek istiyorsanız çevre tasarımını iyi yapan bir oyun olarak bunu oynayabilirsiniz. E, etraftaki her nesne niye orada olduğu, e, neden o konumla, neden o konumda bulundurulduğu, ya hangi açıyla konulduğu bile çok mantıklı şekilde işlenmiş. Didik didik etrafları halletmişler. Biraz kısmen eski bir oyundur ama, e, şey de değil yani. Böyle üçgen kafalı adamlarla oradan oraya koşuyor değilsiniz. Böyle eskilerin çok poligonik tipteki eski oyunlardan değil. Gayet de güzel oynanabilir. on beş liranın hakkını verir. Açın alın oynayın.
Dead Cells. Ee, Dead Cells e, düşük sistemli oyunlarda bence başı, ya bu listeyi biz iyiden kötüye doğru sıralasaydık en başa Dead Cells'ı koyabilirdik düşük sistemli oyunlarda. Dead Cells çok iyi bir roguelike. Eğer ki roguelike neyi bilmiyorsanız e, öldüğünüzde her seferinde sizi başa atan ve de bu sefer daha yeni bir bilgiyle doğduğunuz, yani her ölmenin sizin güçlendirdiği oyunlar roguelike olarak geçiyor. Böyle özetleyelim. Roguelike olarak Dead Cells aşırı iyi bir oyun. Zaten bu oyunun meraklıysanız yüksek ihtimal açıp oynamışsınız. Ama Dead Cells yirmi üç lira verilir mi? Bence verilir. Vermeden önce ama şöyle bir önerim olacak. Her nasıl ki Outer Worlds'te biz Xbox'tan gidin alın dediysek Dead Cells'te de aynı muhabbet var. Dead Cells de yine Xbox Game Pass'in içinde ee, ve de otuz lira verip bir, bir kütüphane açmak mı? Dead Cells'e sadece Dead Cells'e yirmi üç lira vermek mi? Bence bir Xbox'ı düşünün. The Messenger. The Messenger biraz e, benim kendi torpilimle girdi. Dışarıdan bakılınca çok da ilgi çekici bir oyun olarak görülmüyor. The Messenger çok fazla dördüncü duvarı yıkan, sekiz ve on altı bit grafikleri çok iyi kullanan bir oyun. Ee, aslında The Messenger biraz taraflı bir puan verdiğim bir oyun. Çünkü şu yüzden tam olarak tam nostalji özlemi çektiğim bir sırada oynadığım için bana çok iyi gelmiş. Hani bazı oyunlar e, o kadar iyi değildir ama siz çok sevdiğiniz için daha güzel gözükür ya gözünüze. Messenger benim için öyle bir şey. Mizah dozu gayet fazla. Dördüncü duvarı gayet fa-, dördüncü duvarı gayet fazla yıkıyor. Ve de mis gibi bir oynanışı var. Ee, ben bu oyunu bitiremedim. Bir yerden sonra beni sıktı. Tamam, tamam dedim. Ben yeterince nostalji dozumu aldım. Kenara bırakıyorum dedim. Ancak siz nostalji şu, şu anda bir nostalji açlığınız varsa açıp oynayabilirsiniz. Çok iyi bir oyundur. Ama gene aynı yere vardım. <laughs> Buna on beş lira vermektense gidin otuz lira Xbox Game Pass'e verin. İlk aydaysanız beş lira verin. O şekilde oynayın. Daha büyük kâra geçersiniz. Ee, ayrıca şöyle küçük bir torpilcik daha atacağım. Benim şu anda içinde bulunduğum oyun çeviri grubu Çeviri Canavarı'nda The Messenger'ın Türkçe yaması açık. The Messenger Türkçe olarak, e, çevrilmiş halde orada duruyor. Eğer ki bu oyunu al-, aldıysanız ve oynamak istiyorsanız benim kendi değil ama benim çevirmen arkadaşım Oğulcan'ın çevirdiği, e, Türkçe yama ile beraber bu oyunu oynayabilirsiniz. Diyeceklerimiz bu kadar. Evet, e, sevgili seyirciler, normalde şu anda ilk kez bu kanala denk geldiyseniz biraz kanalın konseptinden farklı bir video oldu. Aslında kanalın konseptine dahil edeceğimiz videolardan biri de ama ilk kez böyle bir şey ürettik. Daha sonrasında bu kanalı takip etmek, de, e, diğer içeriklere göz atmak istiyorsanız şimdi klasik YouTuber gibi şöyle yapın, böyle yapın, ne bileyim, e, abone olun, yorum yapın, amcanızla paylaşın, halanızla gülün falan filan, bunları artık demeyeceğiz, yeter. Ne yapacağınızı biliyorsunuz. Diyeceklerimiz bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.